Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa 66, 67, 68, 69 TUNA Yayınları 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Evimizdeki Kaynakları Etkili ve Verimli Kullanırım Metni Etkinlik Cevapları sayfa 66, 67, 68, 69. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Evimizdeki Kaynakları Etkili ve Verimli Kullanırım Metni Etkinlik Cevapları. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa 66, 67, 68, 69. Soru: Giyeceklerimizi ve ayakkabılarımızı kullanırken nelere dikkat ederiz? Kısa cevap için linki tıklayın. Uzun cevap. Okul veya gezmek gibi özel kıyafetlerimizi eve gelince çıkarmalı, temiz kullanmalıyız. Dişlerimiz ile onları yırtacak, yuvarlama gibi hareketler yapmamalı, hislerimizi özenli kullanmalıyız. Resim veya boyama yapacağımız zaman dikkatli olmalı veya ütü kullanmalıyız. Böyle zamanlarda eski kıyafetlerimizi tercih etmeliyiz. Park beden eğitimi gibi derslerde kıyafetlerimizin yırtılmaması için rahat hareket edebileceğimiz eşortman gibi kıyafetleri tercih etmeliyiz. Futbol gibi top oyunlarında spor ayakkabılarımızı tercih etmeli, ayakkabılarımızı bir yere vurmadan veya çıkarmadan korumalıyız. 3. Sınıf Hayat Bilgisi TUNA Yayınları Ders Kitabı sayfa 68 cevapları. 1. Aşağıdaki ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y okunu takip ederek ilerleyelim. Ulaştığımız sembolü boyayalım. Cevap: Aşağıdaki ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y okunu takip ederek ilerleyelim. Ulaştığımız sembolü boyayalım. Dişlerimizi fırçalarken suyu açık bırakmamalıyız. Tabağımıza tüketebileceğimiz kadar yiyecek almalıyız. Evimizde tasarruflu ampuller kullanmalıyız. Eski eşyalarımızı çöp kutusuna atmalıyız. Kıyafetlerimizi çıkarmadan sonra dolaba kaldırmalıyız. Kullanmadığımız zamanlarda elektrikli eşyaların fişini çekmeliyiz. Önce ihtiyaçlarımız, sonra isteklerimizi karşılamalıyız.
3. Sınıf Hayat Bilgisi TUNA Yayınları Ders Kitabı Sayfa 69 cevapları. 2. Aşağıdaki afişi inceleyelim. Bizler de ekmek israfına karşı birer slogan hazırlayarak noktalı alanlara yazalım. Cevap: Ekmek bereket demek, israf etmemek gerek. Ekmek kıymetli, ziyan etmemeli. 3. Bayatlayan ekmekleri değerlendirmek için yapabileceklerinize ilişkin özgün önerilerde bulunalım. Önerilerinizi noktalı alanlara yazalım. Kısa cevap için linki tıklayın. Uzun cevap. Bayatlayan ekmekleri ekmek tatlısı haline getirebiliriz. Bayatlayan ekmekleri kurutarak galeta unu yapabilir, bir gün daha sonra köfte gibi yemeklerimizde kullanabiliriz. Soru: Evinizdeki kaynakları verimli kullanmak için neler yapmalısınız? Açıklayalım. Kısa cevap için tıklayın. Uzun cevap. Evimizdeki kaynakları kullanmak için hepimizin tasarruf bilincine sahip olması gerekir. Suyu kullanacağınız kadar açmalı ve işiniz bittikten sonra hemen kapatmalıyız. Sabunu yeteri miktarda sıkmalı, çeşmeleri kapatırken aşırı sıkmak veya vurmak gibi eşyalara zarar verecek her türlü hareketten uzak durmalıyız. Diğer bütün kaynakları da bu şekilde dikkatli ve benzeri kullandığımızdan büyük bir tasarruf elde etmiş, evimizdeki kaynakları verimli kullanmış oluruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler.